Fx eşittir x küp artı 128 fonksiyonuna başlangıç yani orijinden çizilen teğetin eğimi sorulmuş arkadaşlar. Şimdi çözüm olarak ben şu şekilde bir eğri alırsam bu benim y eşittir x küp artı 128 eğrim. Şu şekilde geçecek bir de teğet noktası seçersek eğer burası teğet. Bu doğrumuz aynı zamanda arkadaşlar 0'a 0 yani orijini de sağlayacak. Orijinden de geçecek. Tekrardan teğet noktamıza gelirsek. Şimdi teğet noktamız hem doğru üzerinde arkadaşlar hem de eğriyi sağlayacak. Eğer koordinat atarsak x'e x küp artı 128 diyebiliriz koordinatlarına. Doğru için eğim bulursak arkadaşlar m eşittir y'ler farkı bölü x'ler farkından x küp artı 128 bölü x benim eğim değerim. Şimdi soru köküne tekrardan gelelim. Eğim demek arkadaşlar aslında türev demektir. Doğru mu? Yani benim bizden istenen x noktasındaki türev değeri. Fonksiyona tekrardan gelelim. Y eşittir x küp artı 128'di. Y üstü bu benim eğim değerim artık 3x kare. Yani benim eğimim 3x kareye eşit olacak. X'i de eğimi verecek arkadaşlar burada. X küp artı 128 bölü x eşit olacak 3x kare. Buradan x küp artı 128 eşittir 3x küp. 2x küp eşittir 128'den x değeri buradan 4 gelir arkadaşlar. Eğim değeri ise 3x kareydi. X yerine eğer 4 yazarsak 4'ün karesi 16'dan 16 çarpı 3'ten 48 gelir arkadaşlar.